Teröristler Cizre'nin Kale Mahallesi'nde bulunan iki sokak girişine hendekler kazarak barikat kurdu. Barikatlar polisin müdahalesi sırasında patlatılmak üzere bombayla tuzaklandı. Ancak teröristlerin tuzağı vatandaşların dikkat ve duyarlılığı sayesinde bozuldu. Kabloları fark eden vatandaşlar durumu polise bildirdi. Kısa süre içerisinde de zırhlı araçlarla gelen polis ekipleri önce çevrede güvenlik önlemi aldı. Daha sonra da bu tuzaklar olay yerine gelen bomba imha uzmanları tarafından fünyeyle patlatılarak imha edildi. Patlamaların şiddetiyle çevredeki birçok ev ve iş yeri zarar gördü. Bir süre sonra teröristler bölgede çalışmalarını sürdüren polise ateş açtı. Polisin de karşılık vermesi üzerine çatışma çıktı. Çatışma yaklaşık yarım saat sürerken ilçe silah sesleriyle yankılandı. Çatışma teröristlerin kaçmasıyla sona erdi. Öte yandan Diyarbakır Silvan'da 3 mahallede uygulanan sokağa çıkma yasağı sürerken operasyonların da devam ettiği öğrenildi. Operasyonlar sırasında hendeklerin kapatılması için kullanılan zırhlı bir kepçe de atılan roket mermisiyle kullanılamaz hale gelirken Diyarbakır Valiliği dün sokağa çıkma yasağı devam eden 3 mahallede ekmek dağıtıldığını açıkladı.
Jî balaqa namara. Ben dur dest pa bine hiviyo binem. Altın çeyrek aldım.